Arkadaşlar herkese selamlar. Bu videoda nasıl birikmiş bir param olmadan uçuş okuluna başladığımı, çalışarak nasıl uçuşlarımı devam ettirdiğimi ve sizler bu konuda neler yapabilirsiniz, kısıtlı maddi imkanlarla nasıl pilot olunabilir, bu sorulara cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle şunu belirteyim, benim izlediğim yol bayağı bir meşakkatli bir yol, bayağı uzun süren bir yol, emek isteyen bir yol. O yüzden benim de yaklaşık olarak üç dört yılımı aldı diyebilirim. Ancak benim gibi sizler de pilotluk benim hayalim, bu meslek için her türlü zorluğa göğüs gerebilirim diyorsanız anlatacaklarımdan fikirler edinebilirsiniz. Kendinize göre planlamalar yapabilirsiniz. Belki de bazılarımız için farklı bir bakış açısı olur, bir vizyon değişikliği olur ya da belki de bazı arkadaşlarımız için son çare olarak bir çözüm yolu olmuş olur diyerekten konumuza geçelim. Arkadaşlar şimdi ben size kendimin neler yaptığını anlatayım. Sizin de kafanızda buna göre bir şeyler canlanacaktır diye düşünüyorum. Ben üniversiteden mezun olduktan sonra işim gücüm yoktu. Haliyle kenarda birikmiş bir param da yoktu. Ailem orta düzey gelirli tipik bir aile. Ee, annem emekli memur, babam esnaf. Ee, malımızı mülkümüzü satsak bile beni uçuş okuluna gönderebilecekleri kadar bir miktar parayı ortaya çıkaramazdık. Kaldı ki iki tane daha kardeşim var. Onların da geleceğini düşünerekten onların da hakkını tamamıyla gasp etmenin de e, adil olduğunu düşünmüyordum. E, başka neler yapabilirim diye düşünürken ilk önce şunun farkına varmam gerekiyordu. İngilizce havacılığın olmazsa olmazı. Yani İngilizce öğrenmezseniz havacılıkla ilgili bir kariyer yapmanız mümkün değil. Aslında kariyeri geçtim, hobi olarak bile e, havacılığı icra etmeniz çok zor. O yüzden e, İngilizce öğrenmem gerektiğini farkındaydım. Bunun için de ya Türkiye'de İngilizce kurslarında yıllarımı harcayıp belki de doğru düzgün öğrenemeyecektim ya da yurt dışına gidip İngilizce öğrenmem gerekecekti. Ben de ikinci seçeneği seçtim. Uzun bir araştırmadan sonra Amerika'da bir dil okuluna gitmeye karar verdim. Ee, ailem sağ olsun cebime yalan olmasın ya iki bin dolar ya da üç bin dolar kadar bir para e, koyarak beni Amerika'ya gönderdiler. Amerika'ya geldikten sonra birkaç hafta sonra hemen dil okuluna başladım. İngilizcem hiç yoktu diyebilirim. Yani biraz dil bil-, e, kelime bilgim vardı.
Ancak ne konuşulanları anlayabiliyordum ne de kendim konuşabiliyordum. Doğru düzgün de yazabildiğimi söyleyemem. İngilizcemi orta seviyelere getirmem yaklaşık bir altı ayımı aldı. altı ay sonrasında biraz anlayabiliyordum, biraz da konuşabiliyordum. Yani akıcı değildi. Ee, birçok şeyi mesela telefonda konuşurken e, birçok şeyi anlayamıyordum. Ee, bu bayağı bir problemdi. Ee, yaklaşık iki yıl kadar dil okuluna devam ettim diyebilirim. Peki geçimimi nasıl sağladım dil okulundayken? Arkadaşlar, okulda çalışma iznine başvurdum. Ee, gittiğim okul benim için sosyal güvenlik numarası aldı ve kampüs içerisinde çalışmaya başladım. Amerika'daki bazı dil okulları kampüs içerisinde çalışmanızı sağlayabiliyorlar. Ben de bu şekilde iki yıl boyunca hem dil okuluna gittim, İngilizcemi geliştirdim, hem de geçimimi, geçimimi sağladım. Para biriktiremedim ama benim geçimimi sağla, sağlamama yardımcı oldu. Yani Türkiye'den para almamış oldum. Zaten alamazdım da. Yeri geldi sıkışıp ailemden ufak tefek destek aldığım günler oldu. Ama bunlar büyük meblağlar değildi maalesef. İki yılın sonunda Amerika'daki sistemi de öğrendikten sonra ve buraya da ayak uydurup düzen kurduktan sonra bazı okulların sertifika programlarının olduğunu öğrendim ve o sertifika programlarından faydalanmaya başladım. Bu sertifika programları ne sağladı? Bu sertifika programları kampüs dışarısında da çalışabilmeme imkan tanıdı. Bu da daha iyi bir iş ve daha iyi bir gelir anlamına geliyor. Peki uçuş okulu konusuna gelirsek, sertifika programlarından sonra dışarıda da çalışabil-, çalışabilme imkanı elde ettikten sonra bir uçuş okuluna başlamamın zamanının geldiğini düşündüm. Uçuş okulu araştırmam uzun bir süre sürdü diyebilirim. Çünkü bildiğiniz gibi Amerika'da Florida bölgesi uçuş okulu konusunda en meşhur bölgedir. Bütün uçuş okulları orada toplanmış diyebiliriz. Tabii ki de Amerika'nın diğer eyaletlerinde bir sürü uçuş okulu var. Ama hava koşulları açısından Florida en ideal eyalet olduğu için birçok uçuş okulu da orada. Florida'ya gittim. Uçuş okullarının birçoğuyla görüştüm. Birçoğuyla da yazışmalarım oldu. Amerika'nın başka eyaletlerindeki uçuş okullarıyla da görüştüm. Onlardan da bilgiler aldım. Ben Amerika'nın Massachusetts eyaletinin Boston şehrinde yaşıyorum. Bulunduğum bölgedeki uçuş okullarını da araştırdım. Onlardan da bilgi alma imkanım oldu. En sonunda da bir arkadaşımın arkadaşının vasıtasıyla benim bulunduğum bölgeye yakın bir uçuş okulundan gidip birebir bilgi alma imkanım oldu. Okula gidip kendi gözlerimle gördükten ve detaylı bir şekilde bilgi aldıktan sonra okula kayıt yaptırmaya karar verdim. Okulla ilgili ve okula kayıt aşamasıyla ilgili daha detaylı bilgileri verebileceğim bir video yakın zamanda gelecek. Okula fiyatı ne kadar, ödemeleri nasıl yapıyorum, şartları nelerdir? Bunlarla ilgili bilgiler vereceğim. O videoyu beklemenizi öneririm.
Şu anda uçuş okuluna devam etmekteyim. Aynı zamanda da çalışıyorum, geçimimi devam ettiriyorum. İngilizcemi geliştirmeye devam ediyorum. Bütün bunları ben yapabildiysem herkes yapabilir. Birimiz yapabiliyorsak hepimiz yapabiliriz arkadaşlar. Ben Türkiye'de kalmaya devam etseydim pilotluk benim için hayal olmaya devam edecekti belki de. Bazılarınız diyebilir ki pilot olmanın daha az masraflı ya da masrafsız yolları Türkiye'de de var. Anadolu Üniversitesi'nin pilotaj bölümü, vakıf üniversitelerinin kısmi burslu ya da tam burslu pilotaj bölümleri ya da Türk Hava Yolları'nın pilot yetiştirme akademisi. Bunun için tam olarak ücretsiz diyemeyiz çünkü siz işe başladıktan sonra eğitim ücretini maaşınızdan parça parça kesmekteler. Ama olsun. Bu da başlangıç için çok iyi bir avantaj. Çünkü neredeyse iş garantiniz var. Ayrıca Türk Hava Yolları'nın eğitimi çok kaliteli. Bu saydığım seçeneklerin hiçbiri maalesef ki benim için geçerli olamadı. Çünkü en başta da dediğim gibi İngilizcem yoktu. Yani İngilizce öğrenmem gerekiyordu ilk başta. Zaman kaybetmiştim. Anadolu Üniversitesi'nin pilotaj bölümüne girebilmek için, daha doğrusu sınavlarına girebilmek için yaşım tutmuyordu artık. Ee, vakıf üniversitelerinin kısmi bursunu bile ödeyebilecek kadar param yoktu. Tam burs kazanmam da çok mümkün değildi çünkü derslerimde o kadar başarılı bir öğrenci de değildim. Bu saydığım seçeneklerin hiçbirisi benim için maalesef ki mümkün olamadı. Çünkü en başta da dediğim gibi İngilizcem yoktu. Bu da demek oluyor ki Türk Hava Yolları'nın Pilot Yetiştirme Akademisi'ne giremeyecektim. Anadolu Üniversitesi'nin pilotaj bölümü sınavlarına da başvuramıyordum çünkü yaşım artık tutmuyordu. Vakıf üniversitelerinin burslu ya da kısmi burslu ücretlerini bile ödeyebilecek kadar param yoktu. Geriye ne kaldı? Sadece yurt dışına gidip hem İngilizcemi hem de e, uçuş okuluna gitmemi mümkün kılabilecek tek yol yurt dışına çıkmak olmuştu. E, ben de bu yolu izlemek zorunda kaldım. Ayrıca yurt dışına çıkmamın da daha farklı başka avantajları da oldu. İngilizcemi mesela tahmin edebileceğimden çok daha ileri seviyelere taşıdım. Hayat açısından farklı bir tecrübe oldu. Birçok ülkeden birçok arkadaşım oldu. Uçuş eğitimleri açısından ana dilinin İngilizce olduğu bir ülkede uçuş eğitimi almak bence çok farklı bir tecrübe. Bu saydıklarımın hepsinden hariç Amerika'dan F A A sertifikası almış olacağım. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Eğer Türkiye'ye dönersem F A A sertifikasıyla döneceğim ve Türkiye'de çalışabilmek için ya da Avrupa'da bir çalışabilmek için E A S A ya da Türkiye'nin dahil olduğu J A A lisansına çevirmem gerekecek. Çevirmekten kastım lisansı bir şeye çevirmiyorsunuz.
Burada aldığınız lisans oraya döndükten sonra referans oluyor. Yani E A S A lisansını ya da C A A lisansını daha kolay bir şekilde almış oluyorsunuz. Yani iki tane farklı lisansınız olmuş oluyor. Hem Amerika'da geçerli lisansınız oluyor hem de Avrupa ya da Türkiye'de geçerli lisansınız oluyor. Yani her iki bölgede de çalışma imkanınız oluyor. Konuyu şöyle bir toparlayacak olursak, sizin de benim gibi imkanlarınız kısıtlıysa ya da ailenizin maddi imkanları sizi uçuş okuluna gönderebilmek için yeterli değilse benim izlediğim gibi bir yol izleyebilirsiniz. Bu Amerika olmak zorunda değil. Avrupa'da da yapabilirsiniz bunu. Başka ülkelerde de yapabilirsiniz. Sadece araştırın. Yabancılar için, yabancı öğrenciler için çalışma imkanlarının olduğundan eminim. Her ülkede böyle şeyler vardır. Bunları araştırın. Hiçbir şey imkansız değil arkadaşlar. İmkanlarınızı zorlayın. Eğer hayalinizse, eğer bu mesleği yapmak istiyorsanız peşini bırakmayın. Hayallerinizden kopmayın. Birimiz yapabildiysek hepimiz yapabiliriz. Sadece inanın, peşini bırakmayın. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yakın zamanda tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.